Soykırım görmüşler. Hitler zamanında soykırım gördükleri için bu bölgelere sürülmüşler. Şimdi kendileri buraya güya soykırım görmüşler diye gelenlerin çocukları Gazze'de soykırıma heveslenmişlerse onların buraya gelmesine sebep olduğunu söyledikleri Hitler'in şubesine dönüşmüşler demektir. Ya Netanyahu Hitler'in şubesi sayacağınız bir alçaktır ya. Bu alçaklığıyla böyle devlet temsilcisi gibi muamele görmesi, efendim yargılanmaktan korkmaması, hatta kendilerini yargılayacağını düşündüğümüz insanlar tarafından himaye görmesini falan biz böyle telin etmek, protesto etmek, bunu bağırarak elçiliklerin önünde sesimizi duyurmaya gayret etmek falan artık Türk, Türklerin, Türk milletinin, Türk devletinin tenezzülünün biraz daha uzağında olması gereken işlerdir. Bize artık varlığıyla ya biz Türk devletini karşımıza alamayız, böyle bir alçaklığa heves edersek Türklerle baş edemeyiz dedirtebilecek bir kudret lazımdır. Türk devletiyle baş edemeyiz. Türk devletini bize yahut biz bir diplomasi, kamu diplomasisi falan planlıyorsak Gökhan Bey, bu diplomasinin bizim tarafımızdan dillendirilen, organize edilen kısmına değil de bizim kudretimiz dolayısıyla gözden çıkarılamayan Türk devleti olarak şuna dönüşebilen imkanını yönetmeliyiz. Ya İsrail'in alçaklığına Avrupa'nın pek çok devleti şöyle mukabele edebilmeliler. O kadar güçlü, kudretli, o kadar dünyayla ilişkilerinde kendisine bağlı hale getirebilmeliyiz ki devletin yönetim kapasitesi e, doğru kullanılarak gelebilmeliyiz ki bu İsrail'in azgınlığına şöyle diyebilmeliler Avrupa devletleri. Ya siz Türk devletiyle bizi hasım etmeye çalışıyorsunuz. Yahut siz bu Türk devletinin varlığından haberdar değil misiniz ki siz böyle alçaklığa heves ediyorsunuz dedirtebilecek bir kuvvet kudret lazımdır. O yüzden üstünde bir kişi yaşamasa bile bu yapılan alçaklıktır. Üstünde bir tane Müslüman yaşamıyor olsa bile bu karşı karşıya olduğumuz şey işgaldir. Mevzu bu insanca yaşanabilir bir dünya idealini kendisi, kendi azgınlığı, kendi e, güya dini referansları üzerinden insanlığın kanına, canına kastedecek alçaklığa dönüştüren bu cinayet şebekesini durdurmak insanlığın borcudur. Müslümanlığın borcudur, Hristiyanların borcudur, Avrupa Birliği'nin borcudur, NATO'nun borcudur, B M'nin borcudur. Bu alçaklığı durduramıyorsak dünya beşten büyüktürden daha mühim bir derdimiz var bizim. Yani dünya, İsrail'den dünya büyük müdür falanı konuşmaya başladık. Yani bu, arada, bu ne alçaklıktır ya? Kim bunlar?
Bu ara...
Niçin böyle bir şeyle karşı karşıya bıraktılar insanlığı ya?